Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Yüce Rabbimize sonsuz hamdü sena, Resulü Zişan Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e salatü selam olsun. Din-i Celil İslam'a hizmet yarışında bulunan ashab-ı kirama, tabi'in, etba'u tabi'ine, ulemanın bil cümlesine, şanlı ecdadımıza rahmet olsun. Aziz müminler, Cenab-ı Allah ayeti kerimede Bismillahirrahmanirrahim. Elem terav ennallâhe sahhara lekum mâ fis-semâvâti ve mâ fil ard ve esbaga aleykum ni'amehu zâhireten ve bâtine. İlâ ahir ayet sadakallâhul azim. Rabbimiz Kur'an-ı Azimüşşan'ında görmediniz mi ki Allahü Teala sizin için göklerini ve yerde olanları emrinize amade kıldı ve üzerinize zahiren ve batinen nimetlerini pek de geniş olarak it'am etti. İnsanlardan öyleleri vardır ki ne bir ilme, ne bir rehbere, ne de aydınlatıcı bir kitaba dayanmaksızın Allah hakkında mücadelede bulunurlar. Rabbim insanlara sayısız nimetler vermiş ama insan bu nimetlerin kadir ve kıymetini bilmemiş. Elbette ki insan için çalıştığından başkası yoktur. Ayet-i kerimede buyuruyor ya Bismillah. Ve en leyse lil insan illa ma sa'a. Ancak insana elinin emeği vardır. Çalıştığından başkası yoktur.
Allah insanı bu şekilde yaratmış, insana bu denli değer vermiş iken insan nimetlerini yerli yerinde kullanmayarak israfa kaçmaktadır. İsraf nedir? İsraf, Allah ve peygamberin koyduğu ölçülere uymayan, evrensel akıl ve mantık kurallarına ters düşen davranışlar, harcamaların hepsi israftır. İşte burada <clears throat> Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Lut kavmi, Firavun, yani Lut, Firavun vesaire bunlar hep kavimleri müsrif olarak ifade ediliyor. Çünkü Firavun azmıştı, haddi aşmıştı. Efendim yalancıydı, zorbaydı, kibirliydi. Bundan dolayı yolu sapanlardan idi. Yoldan sapan Allah'a ve peygamberine düşman eden, düşmanlık yapan müsrif kimselerdi. Firavun ailesinin de o ne demişti? Rabbim kendisini Rab olarak ilan etmişti. Bundan dolayı o da müsrif olmuştu. Evet değerli müminler, hakikatten yüz çevirmek kendisini israf etmektir. Başka bir yola harcanmak israf etmektir. Allah sayısız nimetler vermiş. Önümüzde, hele hele şu memleketimizde elhamdülillah Rabbim bütün nimetleri üzerimize aktarmış. Bir yerde yağmur yağarken bir yerde insan güneşleniyor. Bir yerde karla kayak yaparken diğer tarafta denize giriliyor. Böyle güzel nimetlerin içerisinde e, bulunan bir milletiz. Bunun şükrünü eda etmemiz lazım. Bundan, bu israftan kaçınmamız lazım. Ya şimdi insan şöyle bakıyoruz etrafımıza, çalışıyor, didiniyor, parasıyla puluyla, diyor ki yetiremiyorum. Ha bunda ne var? Şuna bakmak lazım. Bir, ya şükrünü eda etmiyor veyahut da israfa kaçıyor. İsraf biraz önce yerli yerinde harcanmayan ömürdür. Yerli yerinde harcanmayan paradır. Yerli yerinde harcanmayan zamandır. Bunların hepsi israftır. Bunlardan uzak kalmak lazım. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da Bismillahirrahmanirrahim diyor ki: Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taknatu min rahmetillah.
Ey peygamberim, insanlara şöyle de. Ey kendilerine yazık eden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Şüphesiz ki günahların hepsini Allah bağışlar. Şimdi ya ya ibadiyellezine esrafu, buradaki esrafu ala enfusihim cümlesinde geçen nefse karşı israf. Bu nedir? İnsan isteyerek, arzu ederek kendi eliyle kendisine ceza vermesi demektir. Ondan uzak kalmak gerekiyor. Değerli müminler, Allah kendisinden razı olsun. Ebu Hureyre Hazretleri diyor ki, Peygamberimizin şöyle buyurduğunu ifade ediyor. Kim üzerinde kardeşinin karşı ırz veya başka bir sebeple hak varsa, dinar ve dirhemin geçerli olmayacağı o hesap günün gelmeden önce onunla helalleşsin. Aksi takdirde o gün salih ameli var ise o zulüm nispetinde alacaklı ondan alır. Yoksa alacaklının günahı diğerinin üzerine yüklenir. Yine bizi Rabbim uyarıyor. وَلَا تُطِيعُوا اَمْرَ الْمُسْرِف۪ينَ. İsraf edenlerin emirlerine, işlerine uymayın diyor. Değerli müminler, israf malda olur, ömürde olur, zamanda olur, olur da olur. Yani israfın olmayacağı bir nokta yoktur. Çünkü <clears throat> Allahü Teala bize kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin der. Yiyiniz, içiniz, israf etmeyinizdir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Kul, ye, veşrab, iç, velbes, giy. Bir şey daha burada e, bize hatırlatıyor. Ve tesaddak. Hiçbir karşılık beklemeksizin de Allah'ın rızasını kazanmak için ver. Sonra fi gayri israfin ve la mehiletin. İsraf etmeksizin Sadaka olarak ver. Gurura da kapılma diyor. İşte bunlar bizim için önemli. Yiyeceğiz, içeceğiz, giyineceğiz ama gurur, kibir yapmayacağız. İsrafa kaçmayacağız. Bunlara dikkat edeceğiz. Bazen oluyor ki hani hepimiz şu sureyi biliyoruz ya. Bismillahirrahmanirrahim. Eraeytellezî yükezzibu biddin fezâlikellezî yed'u'l yetim ve lâ yahuddu alâ ta'amil miskin. Diyor ki görmedin mi dini yalanlayanı? Onlar yetimi iteklerler. Yani Peygamberimiz ne dedi biraz önce? Ve tesaddak. Kul, veşrab, velbes ve tesaddak. Ye, iç, giyin ve tasaddukta bulun. Şimdi biz tasaddukta bulunmaz isek, Allah'ın rızası için vermezsek, yetimi iter kakarsak, işte malımızı da israf etmiş oluruz. Yarın onun bizim karşımıza nasıl çıkacağını unutmuş oluruz. Değerli müminler, Kur'an'da Allah'ın müsriflerden olmaması gerektiğini, olmamamız gerektiğini bize ifade ediyor. Bu yönünle beraber e, şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bizi uyarıyor. Diyor ki: La yezalu kademe abdin yevmel kıyameti. Kıyamet gününde insanoğlunun ayağı bir adım bile gitmez. Ancak hatta yus'ele an erba'in, şu dört şeyin e, cevabını sorusu sorulmadıkça, bunlara cevap verilmedikçe şey yapamaz. Nedir? Arapçasını söylemeyeceğim, vakit kalmadı çünkü. Ömrünü nerede harcadığından, ne amelde bulunduğundan, malını nerede kazanıp nereye harcadığından ve vücudunu nerede eskittiğinden. Şimdi vücut deyince değerli müminler, ya öyle işlerle uğraşıyoruz ki bazen bu Ramazan, şey, affen, Kurban Bayramı zamanı geldiğinde kapımızı çalıyor. Hocam ey ben kurban kesecek miyim? Maaşım şu şu şu. Ben de diyorum ki kardeş hele bir de bakayım ki sen sigara içiyor musun? Eh hocam işte bazen günde bir paket veya iki günde bir paket.
<coughs> İyi de en düşüğünden bugünkü fiyatı itibariyle günde bir paket içen adam ya bir değil üç dört tane kurban kesebiliyor. Hani derler ya, parasını el alır, dumanını yel alır, e, zehiri de bize kalır. Ne yapıyor? beş bin küsür lira yapıyor. Gün, iki günde bir tane içmiş olsa iki bin beş yüz küsür lira yap. Ya buradan kurban alamayacak bir şey yok ki. Ama israf ediyoruz. İsraf ediyoruz. Ömrümüzü biz nerede tükettik? Sabah ezanı okunur kalkmazsın. Öğle ezanı okunur abdest almazsın. Efendim ee, şu olur bu olur. Ondan sonra da ömrümüzü israf etmişiz. İsraf. İsraf konusunda bugün bakın ekmekler. Ya geçen bir baktım on, e, bir dakikada diyor on e, damla damlatan muslukta yüz yetmiş yedi ton e, şey su israf olur. Önemlidir. Ekmek bir, yer, bir taraftan insanlar açlıktan ölürken, gıda ihtiyacı varken bizler ne yapıyoruz? Sürekli tüketim halindeyiz. Mesela ya kim koydu bu kuralı bilmiyorum. Bir yemek yiyorsun, illa tabağında üç dört tane pirinç kalacak. Kardeşim şu seksen üç milyon vatandaşımızdan her kişi üç tane pirinç e, tabağında bırakmış olsa, bu da medeniyetmiş. Nasıl medeniyetse? Bırakmış olsa hakikaten benim hemşerilerim e, Osmancıklılar boşuna çalışıyorlar. Onların emekleri heba oluyor. Çöpe gidecek. Yazık değil mi? Şimdi onu ekene saygısızlık, efendim yetiştirene saygısızlık, alana, satana, pişirene. Ya senin sofrana getiren bunu kim? Eşin, kızın, gelinin. Ya onun emeğine saygı duy da hiç olmazsa çöpe gitmesine engel ol. Yiyeceğin kadar al. Hangi taraftan baksak bu israf bizi hakikaten e, yakamızı bırakmayacak. Memleketimizin kurtuluşu için tasarrufa gitmemiz gerekiyor. Malımızda tasarruf, suyumuzda tasarruf, havamızda tasarruf, nefsimizde tasarruf, nefesimizde tasarruf. İşte nefes alamayınca insanlar gidiyor. Böyle bir musibet var ki bugün <clears throat> dünyanın illetinde Rabbim cümlemizi korusun, cümle ümmeti Muhammed'i korusun. İsraftan uzak duranlar, gerçekten malını yerli yerinde e, kullanan, ta başlangıçta israfı tarif edelim ya, Allah'ın ve Resulünün razı olacağı şekliyle e, birikimlerimizi, malımızı, mülkümüzü, paramızı, pulumuzu e, kullanalım, israftan uzaklaşalım. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor, İnna Allahe la yuhibbul müsrifin. Allah israf edenleri sevmiyorsa biz de o sevilmeyen gruba girmemek için elimizden geleni yapalım.
Rabbim geçmişlerimize rahmet eylesin. Bize bu cennet vatanı yaşanılır kılabilmek için canını veren, kanını akıtan şühedamızdan razı olsun. Onların e, ruhu için, Rabbimizin rızası için, milletimizin selameti için El Fatiha.